Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu çiftimizi çekeceğiz. Bunları göstereceğim. Evde kuş üretilir mi sorusuna arkadaşlar ben üretiyorum. Herhangi bir şey yaşamıyorum ve ben bu odada kalıyorum. Onlarla beraber uyumayı seviyorum. Benim şeyim de o yani. Gece onları izliyorum. Kızımız ee, karnında yumurta var. Yumurta bırakacak baba. Ee, bu çiftten uzun bir süre yavru almadım. Biraz dinlenmelerini istiyordum. Ee, bunları ayıramıyorum da anne ile babayı. İntihar ediyorlar. Başka eşe atamıyorum. Birbirlerinden başkasını istemiyorlar. Denedim, e, intihar etmeye falan kalktılar. O yüzden şey yapmadım. Yavruluğu çıkartıyordum. Bu kafesteki zaten e, kendi yavruları. Bunu alıştıramadım. Fazla ilgilenemedim bununla. Rengi çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor rengi. Fazla ilgi gösteremedim ona. Bunda yavruluk olmasının sebebi eşi yok. Ee, ama şey, e, yavruluğa girip uyumayı çok seviyor. Ondan dolayı yavruluk takıyorum. Geceleri onun içerisinde uyuyor. Çok seviyor o şekilde takılmayı. Ben odamda besliyorum, odamda yetiştiriyorum. Zaten çok fazla bir kuşum yok. beş tane, dört tane Hint bülbülüm var. Bir tane Bengal ispinozum. Orayı çoğaltacağım daha, kafesimiz büyük. Ee, beş çift falan yapacağım bu kafesin içerisine Hint bülbülünü. Bir çift muhabbet kuşu yeterli benim için. Daha fazlasını istemiyorum. Onların, e, bunların yavrularını hiçbir şekilde ücretli vermiyoruz. Ücretsiz olarak değerlendiriyoruz. E, isteyen kişilere verdim hep ücretsiz olarak. Kızımla oğlum benim için çok farklı. Bunlar gel kızım. Gel kızım benim, gel.
Baba gelmez de kızım sürekli benimle, değil mi kızım? Değil mi kızım? <laughs> Çok güzel kuşlar arkadaşlar. Geç kızım hadi sen. Takıl. Gel. Gel oğlum. Onlara salça olmadan abi sen yap. Geç. Karnın yanına geç. Normalde yavrusu da bunların içerisindeydi. Dedim beraber şey yapsınlar. Büyük kafesin içindelerdi. Dün böyle küçük kafesleri aldım bunları. Eşek kadar oldu. Hala yavruluğun içinde uyumayı istiyor. O olmadı mı bir yerlere böyle şey sığınmacı gibi uyuyor. Bir yerlere böyle şey yapıyor. Tünekte uyumuyor. Bunda bir tane tünek yaptım. Normalde içerisinde bunun iki tane tünek vardı diğer kafesinde. Ee, teke düşürdüm. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Daha kuşlarımızı çoğaltacağız ama hep Hint bülbülü, Bengal ispinozu, gökkuşağı ispinozu bu çeşitlerde gideceğiz. Farklı bir çeşit yapmayacağım. Ee, bazı arkadaşlar diyor ki benim kuşum meyve yemiyor. Arkadaşlar ben şu şekilde yapıyorum meyveyi yemeyen kuşlarıma. Böyle oyuyorum içerisini. Bunu dün koydum, o yüzden biraz şey yapmış. Ee, bu içerisine yem serpiştiriyorum. Şuraları oyuk oyuk yapıp ee, içine koyuyorum. Yemi yerken onu da yiyorlar, alışıyorlar bu şekilde. Ben öyle alıştırdım kuşlarımı. Hint bülbüllerini alıştıramadım. Hint bülbülleri yemiyorlar elma benimkiler. Ne yaparsam yapayım alışmadılar. Zaten daha yeniler. İki haftalık kuşlar onlar. Gel kızım. Kızım. Yumurta sıkışması oldu arkadaşlar geçenlerde. Uzun süredir dediğim gibi yavru almıyordum. Sonra dedik hani dinlenmiştir, yavru alalım. Yumurta sıkışması oldu. Şimdi yine karnında yumurta var. Kendisini topladı bayağı bir. Enerjisi falan hiç yoktu, hareket edemiyordu. Kendine gelmeye başladı. Ee, Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi ben yattığım odada kuş besliyorum. Bunları izlemek geceleri uyumadan önce benim en büyük zevkim. Ee, astımı olan arkadaşlara tavsiye etmiyorum. Eğer astımı varsa çok riskli odalarında kuş beslemek. Ben de ileriki zamanlarda farklı bir odaya yapacağım kuşlarımı çoğalttıkça. Muhabbet kuşu bir çift yeter diyorum ama ileride ne olur bilmiyorum. Hani daha da arttırabilirim de, bunları da verebilirim de. Belli olmaz. Kuşlarla ilgili Hint bülbülü, Bengal ispinozu veya diğer kuşlar olsun, muhabbet kuşları olsun. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar Instagram'ımı bırakıyorum aşağıya. Oradan sorabilirsiniz. Ee, sorularınızla ilgili videolar çekip cevaplamaya çalışırız. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.